Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine gelenler için ben Merve. Bugün dört Eylül. Ee, altı Eylül eşimin doğum günü. Onun için e, pasta falan yapacağım, doğum günü pastası. Ve Topçuoğlu Çarşısı'na gidiyorum şu an. Ee, pasta malzemeleri için bu işte mumdur. Sonra pasta altlığı falan var mı? Ya da değişik bir şeyler var mı? Onu alacaktım ama kapalı herhalde. Şey, bugün cuma olduğu için çarşı kapalı. beş dakika sonra açılacakmış, onu bekliyorum. Ondan sonra içeri girip size göstereceğim alacağım şeyleri. Evet arkadaşlar, şu an açıldı. Şöyle şeylere bakıyorum. Ne alabilirim? Şöyle göstereyim size. Neler var. Şunlardan alabilirim herhalde. Ay, eşim kaç yaşına basıyordu acaba? yirmi beş oluyor herhalde. Evet. Şunlardan alabilirim. yirmi beş. Bu renk mi alsam acaba? Şu renk daha iyi olur pastanın üstüne herhalde. Şunlardan alayım. Başka kek tarzı şeylerden mi yapsam acaba? Şurada da var. Onlar nedir? Müzik sesi vardı. Çok çekemedim. Ama alacaklarımı aldım. Manava uğramam gerekiyor çilek için. Çilek alacağım. Pastayı çilekle süsleyeceğim. Muz almam gerekiyor. Ondan sonra başka A yüz bire uğramam gerekiyor. Birkaç malzeme almak için. Başka da aklıma şu an gelmiyor. Onlara uğrayacağım. Ha, hediye işi var bir de. Hediye işi de Osmancık'ta öyle. Yani benim rahat kıyafet bulduğum yer L C. O yüzden L C Waikiki'ye giderim. Onu bugün halledemem ama. Çünkü daha evde temizlik falan yapacağım. Bir de pastayı bugün halletmem gerekiyor. Onun için Bakalım yetiştirebilirsem pastayı yaptıktan sonra evi temizlerim. Yarına bırakmam. Çünkü yarın da başka şeyler yapacağım. Yanına. Güzel bir şey olacak. Böyle mumlar aldım. Eşim yirmi beş yaşına basıyor. yirmi beş oluyor. Öyle. Bir de kalpli balonlar aldım. Aslında bir de pastanın üstüne çiçek falan tarzı bir şey almak istiyorum da. Koymak için ne koyacağımı şu an bilmiyorum. Şurada çiçekli var ama bunda canlı. Neyse önce bir eve bakayım. Değerlendirebileceğim bir şey varsa plastik falan. Ona bakarım. Ondan sonra yoksa da alırım artık. Burada çilek yok herhalde. Hı, şurada bir manav vardı. Buradan uğrayayım. Aslında dün perşembeydi ama çalıştığım için gidip alışveriş yapamadım. Güne kaldı artık her şey. Neyse arkadaşlar ben bir manava gideyim. Oradan alayım, ondan sonra A yüz bire geçerim. Sonra da orada görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Osmancık otuz altı derece bugün. Çok sıcak. Daraldım eve gelene kadar. Size şimdi aldıklarımı göstereyim dedim. Şöyle bir gofret aldım. Rulo gofretlerden. Bunu pastanın üstüne süs olarak düşündüm. Sonra şöyle bir çikolata aldım. Bunu da pastanın üstüne düşündüm. Krema aldım. Yani şu an şeylere bakmadım. Ee, pasta kremalarına falan içinde acaba kullanılmıyor mu? Kullan, kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu diye. Ama yine de risk atmadım, alayım dedim. Süt aldım. Evde bir süt daha vardı. Belki yetmez diye düşündüm. Damla çikolatası aldım. Krem şanti aldım. Ondan sonra e, közlenmiş biber aldım. Belki bunu yoğurtlu bir salata yaparım, kabaklı falan diye düşündüm. Sonra mısır aldım. Sonra şöyle bir çikolata aldım yine üzerine süslemek için pastanın. Sonra bir tane de şundan aldım. İnternette gördüğüm kadarıyla pasta süslerinin üstüne koyuyorlar. Güzel duruyor. Ondan sonra arkadaşlar garnitür aldım. Sonra diş macunu aldım. Tabii ne alaka diyeceksiniz pasta için. İndirimdeymiş, alayım dedim. Sonra arkadaşlar şeftali aldım. Belki pastanın içine kullanırım diye. Ay nektari. Muz aldım. Eşimle konuşmaya daldım. E, manava uğrayacağım dedim en son size. Sonra da eşimle konuşa konuşa bir baktım K yüz bire gelmişim. Geri dönmeyi de açıkçası gözüm kesmedi ve gitmedim. Belki yarın alırım çileği de bilmiyorum. Sonradan eklerim. Maydanoz aldım. Sonra Topçuoğlu Çarşısı'ndan aldığım şeyler.
Şunlar yirmi beş yirmi beş yaşına gidiyor eşim. Şöyle kalpli balonlar aldım. Küçük. Bakalım bunları şişireceğim. Sonra perdeye falan asacağım ya da duvarlara, bilmiyorum. Böyle arkadaşlar, şu an ben daraldım. Üzerimi değiştireyim. Ondan sonra bir dondurma molası vereceğim kendime. Hava çok sıcak. Sonra da pasta yapmak için koyulacağız arkadaşlar. O zaman birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar. Doğum günü pastam için e, kremadan başlamayı tercih ettim. Şimdi buna bir buçuk litre süt koydum. yedi sekiz kaşık un koydum. Siz dört kaşık e, nişasta, dört kaşık un falan da koyabilirsiniz. Ben şu an baktım öyle bir. Sonra da kafama göre yapmayı tercih ettim. Bir tane yumurta sarısı, bir tane de vanilya koydum. Sonra bir su bardağı da şeker koydum arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırıyorum. Krema kıvamını alsın bu. Ondan sonra da bunun içine e, krema ile krem şantiyi çırpıp tekrar ekleyeceğiz. Ama önce bunun soğuması gerekecek. Size onları da anlatacağım birazdan. Evet arkadaşlar, buna sekiz yumurta, bir buçuk su bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim şimdi. Ondan sonra un ekleyeceğim. iki tane kabartma tozu, bir tane vanilin ekleyeceğim. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi bir paket krema, bir paket de krem şanti kullanıyorum ben. Şimdi bunları çırpacağım. Ondan sonra da kremamın, diğer yaptığım pasta kremasının içine ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi soğuyan pasta kremamı böyle bir karıştırdım. Bir daha karıştırayım. Pürüzsüz olması gerekiyor. Sonra da kremamı içine aktaracağım. Evet arkadaşlar, H şeklinde kestim kekimi. Şimdi Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şarjım bitti. Şimdi ikinci katın üstüne de e, muz ve e, bitter çikolatamı koydum. Şimdi üçüncü kata geçiyoruz. Ben birinci kata süt sürmeyi unuttum. Ama siz unutmayın arkadaşlar. İkinci kata sürdüm. Sadece birinci kata sürmeyi unuttum. Arkadaşlar şimdi düşmesin diye kürdanlarla birkaç yerini sabitleyeceğim. Evet arkadaşlar.
Pastam bu şekilde. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Bir gün dinlendireceğim. Bakalım saklayabilecek miyim? Arkadaşlar ben şimdi hazırlandım. Pastamı aldım. Eşimin gelmesine beş on dakika var. Ee, balonumun tekini şişirdim. Ama yanlışlıkla iğne batırdım ve indi o. Tekini de dedim böyle elim alırım dedim. Ee, mumlar burada. Ee, ne yaptım derseniz çökertme kebabı yaptım. Yanına pilav yaptım ve salatamız var arkadaşlar. Çorba da yapacaktım ama eşim de ben de çok sevmiyoruz. O yüzden onu yapmadım. Size hemen pastamı göstereceğim şimdi. Pastam bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle süsledim. Bakalım eşim beğenecek mi? İnşallah çekebilirsem size de çekeceğim arkadaşlar. Çekemezsem de böyle soframız. beşe aldım çünkü çakmak daha yeni yanmadı. O yüzden mutfaktan yakıp getireceğim. Eşim aradı, beş dakika sonra burada olacak. Soframız bu şekilde.